İyi günler değerli izleyiciler. Bugün Kars merkeze bağlı Hacıhalil köyünde kıymetli büyüklerimiz Mustafa ve hanım ablayı tanıyacağız.
Evet.
Mustafa amca, sizi tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz otuz dokuz doğum, Hacıhalil köyü doğumlu.
Evet.
Türkiye artık yeni harpten çıkmış, her yerde okul yoktu. Kalakala'da okul vardı. Kalakala'daki okul nasıl okuldu? Burası kırk yıl Sovyetler işgal altında kalmış.
Kars. Evet.
Evet. Kars yöresi Hasankale'ye kadar kırk yıl Sovyetler işgal altında kalmış. Bir şahsın eviydi. Bak, bir şahsın eviydi. Devrin valisi uyanık davranmış. Muhtara demiş ki, muhtar bunun bir camı dahi kırılsa
Evet.
mesulü sensin, sen ödenirsin, mahkemeye veririm.
Hmm.
Okula bakıyorsun, dersin ki böyle bir tek taşla yapılmış. Taş Gümrü'den geliyormuş. İstasyona geldikten sonra arabalarla taşınıp yapılıyor.
Sizin köye, Hacı Halil'e.
Yok, Kalakala köyüne.
Karakaraköy.
Hacıhalil'e yakın.
Evet.
Bu Amerika'da olan iş gelip Kalakala'da görüşülüyormuş. Bu adam ev sahibi dediğimin her konuda dükkanı varmış. Ah buyur, Sarı Gavur isminde bir zengin bir adam.
Evet.
Dükkanlardan alışveriş edenler her alışveriş ettikçe makbuzu alırmış, gelir orada yemeğini yer gidermiş.
He.
Hacıhalil burası okul olduğu için, Hacı Halil'de okul olmadığı için ben birinci sınıfı Kalakala köyünde okudum.
Evet.
Birinci sınıfı Kalakala köyünde okudum. Babam başyazaydı. Kalakala'ya sabahları onların yani işçi, yıllık işçiye hani hizmetkar deriz.
Evet.
Bizimki götürüp bırakıyordu.
Evet.
Cuma şey
Karakala'yla sizin köyün arası kaç kilometre?
yakın.
İki kilo aldım.
İki.
İki, iki yıl olmaz.
Ne, neyle gidiyordunuz? Yayan mı?
Yayan yayan.
He, yayan.
Ha. Cumartesine kadar orada kalıyordum.
Evet.
Orada Veli diye zengin bir adam vardı. Onun evinde kalıyordum.
Evet.
Cumartesi günü de onun adamı getirip beni bırakıp gidiyordu.
He.
Kalakala'ya. Bu arada babam birinci aza muhtara dedi ki, öğretmen iste köye okul açalım. Okul yok.
Evet.
Bina yok.
Anladım.
Bina yok. Okul açalım.
Köy bu Hacıhalil kim? Hacıhalil köy ismini nereden almış Mustafa amca?
Dinle. Ona da ona da geleceğim. Hacıhalil Köyü şimdi bunu bitireyim ondan sonra sırayla da
Evet.
Muhtar öğretmen istedi. Köyde bir oda tuttular. otuz beş liraya.
Hacı Halil'de.
Hacı Halil'de otuz beş liraya oda tuttular.
Evet.
Altı ay orada çocuklar okuyacak. Ama otuz beş lira nasıl? İneğin tek onda üç yine gelirse para da kalır. Böyle bir paraydı.
Evet. Hmm.
Bu okul şey yapınca bu sefer devlet okul yapanlara odunu parasız veriyordu.
Evet.
Okul yapanlara parasız veriyordu. Hacı Halil'de büyük bir mandıra varmış. Büyük bir mandıra varmış. İki katlı. Günde on iki ton süt işliyormuş.
on iki ton.
on iki ton süt işliyormuş.
Oo.
Yani öyle bir bina, öyle bir bina.
Bir, evet.
Devlet kereste verdi. Köylü gitti keresteyi getirdi.
Evet.
Muhtar orayı yaptırdı, okul etti.
Hmm.
Okul etti. İlkokulu
Orada bitti. Kısa kısa geçecek.
orada bitirdim.
Tamam. Ondan sonra lise, orta.
İlkokulu orada bitirdim.
Evet.
Ortaokula gelince Kars'ta okuyacağız.
Evet.
Ben alışmışım. Bir babanın bir evladı.
He, onu kaç kardeşsiniz Mustafa amca?
Tek kardeşim, başka yok. Bir kız kardeşim var.
Evet.
Başka yok.
Babanız ne iş yapıyordu sormadım.
Babam büyük çiftçiydi. Büyük çiftçi. Mesela Kazım Paşa'da dükkanlar dört yüz liraya satılırken o Hacı Halil'de iki bin lira tapular mevcuttur, yere para vermiş.
Evet. Oo, köy.
Ama vermiş hemen o parayı iki senede geri aldı. aldı.
Evet. Köyde.
Fakat tabii büyük reçberlik yapıyorlar.
Ne ekiyordu Mustafa amca o zaman?
Arpa, buğda, zeyrek, şimdi ona şey derler, keten tohumu.
Ketendo.
Keten tohumu, keten tohumu beziri ilaçtır, ilaç.
He.
Fabrikalar helen işler hemen orada ilaçtır.
Tamam. Orta lise bitti. Ondan sonra askeriye mi başladı? Kısa kısa geçecek.
Yok, ortaokula Kars'a geldim, dayanamadım.
He.
Erkenden kalkacağım, gideceğim. Dayanamadım.
Askerlikte hem askerlik yaptım, hem dışarıdan liseyi bitirdim.
He, evet.
Hem askerlik yaptım.
Ortayı bitirdin, okulu bıraktın.
He, he, askerlikte bitirdim ama karakol komutanı olarak görev yaptım.
Askere gittin.
iki üç başarıdan dolayı bana büyük bir mesele. O zaman şöyleydi. Diyelim ki jandarma bir başarı gösterdi.
Evet.
O zamanki mevcuda göre iki yüz elli bin personeli vardı. Bunu haraç alıyor.
Evet.
Nasıl haraç alıyor? Geliyor sana diyor ki Mustafa Kılıç'a senin durumu ne?
Evet.
beş bin lira vereceksin.
Evet.
Eğer sen o beş bin lirayı vermedin mi sana öyle darbeler vuruyor ki on bin on beş bin liralı.
Hmm.
Mustafa Kılıç'a da diyor ki sana beş bin lira vereceğim ben. iki yüzü senin, kalanı benim.
Evet.
Bu adamı da yakaladım. Bundan da bana büyük ikramiye geldi.
E, sen yakaladın.
Onun adı neydi o?
Ben yakaladım. He?
Onun adı neydi?
Eşref, Eşref, Eşref.
He.
Hatta, hatta şimdi bu bir yerde böyle tutmuş tarlanın kenarını.
Eşref ormanda insanların ağzını tikirdi.
He.
Nerede o?
Ormanlarda biri aleyhine attı mı yakalar ağızlarını tikir, ormanda şeye
Şeyde
Hı.
bağlıydı. Ama
O nereye? Hangi?
Muğla, Muğla'da, Muğla'da.
Muğla. Şimdi Mustafa amca, hangi illerde görev yaptın orduda?
Muğla'da mı?
Yok yani Türkiye'nin hangi yerlerinde görev yaptınız?
Maraş, Kahramanmaraş.
Hı? Kahramanmaraş.
en da hep Elbistan'da yattık.
İşte Kahramanmaraş'ta Elbistan'a bağlı.
Elbistan'da.
He, Kahramanmaraş.
Maraş.
Oradan Adapazarı'nda evi götürmedim.
Evet.
Bekar olarak Adapazarı'nda görev yaptım. Adapazarı'nda, Muğla'da
Hı.
hep görev yap.
Kaç yıl çalıştın orduda? Kaç yıl?
Orada otuz bir yıl çalıştım.
otuz.
Askerlikte birlikte İl Jandarma Alay Komutanlığı'nın odasına girersin, böyle kalın kalın kitaplar var.
Evet.
O emirnamelerde orada başarı gösterenlerin ismi geçer.
Evet.
O üç yerde benim ismim geçer orada. Üç yerde.
Maşallah. Hı.
Mesela bir altın hırsızlığı oldu. Tabii kısadan gidiyorum.
Evet.
Altını yakaladım. İnönü geldi dedi ki istese bu altını bu yerdi. Pardon, Kenan Evren.
Evet.
Ama dedi ailesinin terbiyesi, mesleği kabul etmemiş dedi.
Hmm. Öyle.
Evet.
Askerlik anısı öyle bitti.
Evet.
Daha sonra bu Kars'ta
Ondan sonra emek, emekli olunca Çocuklar zaten şeydi,
emekli oldu. Çocukları okuttun mu hep?
okudular.
Kaç çocuk var Mustafa amca?
Beş çocuk.
Beş.
Üç oğlan, iki kız.
Hüseyin abi, İbrahim abi.
Bir de Ankara'da İsmail.
İsmail, iki de kızımız var.
Ne?
Biri İzmir, biri İzmir'de, biri Ankara'da.
Üç oğlan.
Bunlar, bunlar,
He, Allah bağışlasın.
Oğlanı bir de Ankara'da.
Hı.
bunlar şeydi. Hmm.
Torun? Torun kaç?
Torun on bir.
Maşallah.
İstediği devlet memur, e, iste,
Torunlar da şükür okudular.
Okudular değil mi?
evet.
Birisi şimdi doktor.
Hı.
Şimdi bu ay izine ayrıldı.
Bu mobilya işi nereden geldi Mustafa amca?
Dinle işte anlatacağım da.
Evet.
Dedi ki baba dedi ben şey yapmayacağım, serbest çalışacağım dedi.
Kim diyor?
Oğlum İbrahim, İbrahim ben serbest çalışacağım dedi.
Hay İbrahim, he, tamam. Evet.
Sanat okulunu bitirdi birincilikle.
Evet.
Sanat okulunu bitirince bu sefer malzemesini aldık.
Hı. Evet.
Kendine malzeme kurdu. Diyelim ki devlet memuru, bu devlet memuru olsaydı misal hakim olduğunu kabul et.
Şeyden mi? O Türk Gözlü Hamza'nın otelini yaparken. Onun mobilyasını falan siz yaptınız değil mi?
Evet, evet, evet. Biz yaptık, biz yaptık.
Sizin mobilyanın ismi neydi?
His Mobilya.
His Mobilya.
Ha, His Mobilya'nın şey, His Mobilya nereden geliyor? Hüseyin, İbrahim, İsmail. Bak, evet.
Oradan mı geliyor? He.
Üç isim çocuklar.
Sizin soy isim neydi?
Ha?
Mustafa DOĞANBENZER.
Musa DOĞANBENZER.
Doğan. Uşakların üçünün ismi de İyinen ki gelince İbrahim, İsmail, Hüseyin.
Bir, Hüseyin.
Her isim harfinden bir tane.
Ha, His oradan geliyor.
Üçü beraber açtılar iş yerini.
Evet, evet.
Evet.
O zaman
Hayırlı olsun. Ee, Mustafa amca yani kaç yılında kurdun bu fabrikayı?
Bunu mu? Bir dakika.
Türkan gelince mi açtılar?
He he, Türkan gelen, Türkan gelmeden açtık. Hayır. Türkan kaçta geldi?
Türkan doksan birde geldi. doksanda açtılar herhalde.
Yok, seksen dokuzda falan açtık.
Yok canım.
Evet.
Evet, evet. seksen dokuzda Türkan gelmeden, hatta Türkan'ın teyzesi getirmiş bir şeyler yaptı.
Türkan gelince öbür şeyle çalışırdı.
He.
Tamam. Ee, fabrika işi de böyle gidiyor, devam ediyor.
Evet, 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 evet.
Devam ediyor. Evet. Hmm. Yani Mustafa amca.
Şimdi sözü unutma.
Yok, ben sizi dinliyorum. Buyurun.
Mesele sanayide, kereste şey, atölyemiz fabrikası sanayidedir.
Evet.
Diyelim ki Şu bir kütük.
Evet.
Ama diyorsun ki kardeşim bu kütük ama bunu bana sahpe yapacaksın. Hiç el ayak değmeden, çivi mivi işlemeden bir sahpe yapacaksın.
Hmm.
Orada basıyorsun yaya,
Makinalar öyle teknolojik.
makine tık diye sana bunu çıkarıyor.
Evet. Evet. Hay, hayırlı uğurlu olsun. Mustafa amca, yengeyi tanımadık ya. Yenge, hanım yenge sizin köylü mü?
Aa, hanım yengeyi de tabii tam tanıdım.
Evet.
Hanım yenge aynı köyden,
Evet.
babası,
Aynı sülale mi? Sizin sülalenin ismi neydi?
evet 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 evet.
Nedir, hanımın yanına dosya etmesini ben anladım.
He.
Mustafa değil. Şimdi biz aynı köyden dayı gibi çocuğuyuz.
Evet.
Bizim inancımızda aslını yitiren haramzededir.
Evet.
Bizim yol düşkününe kız vermezler.
Evet.
Yol düşkününe kız vermez. Bizim sülalemiz Sık İbrahim,
Sık İbrahim.
Evet, sıkıntı.
Evet.
Sık İbrahim'in sülalesinden.
Hı.
Şeyin, Sivas'ın,
Hatta bir dakika size şeyler geliyor. Dedeler. Ee, Mustafa Kılıçgil'e falan geldi.
Sivas'ta. Evet.
Sivas'ın Dalva,
De.
Davul alan.
Davulalan köyünde, ha, Davulalan köyünde İbrahim, Sık İbrahim, İbrahim isminde bir şey varmış.
Yıldızeli Davalan Köyü.
Evet.
Allah'ın bir yani bir hakkası inançlı, makbul bir şey.
Er, ermiş. Evet.
Bu adam birisine hizmetkar durmuş. Bu adam birisine hizmetkar durunca bu adam bakmış ki birim iki oldu, ikim üç oldu, üçüm dört oldu. Allah'ım demiş, bu adam benim demiş evime girdi gireli demiş. Benim birim iki oluyor, ikim üç oluyor demiş. Bu adam demiş nasıl adam, nasıl insan. Bu gitmiş o zamanın kadısı müftüsü varmış.
Evet.
Gitmiş kadıya müftüye danışmış. Demiş ki arkadaşlar demiş böyle böyle ben bir adam demiş. Tuttum evimde demiş çalışır. Emme demiş bu adam geldi benim evimin bereketi arttı.
Hmm.
Deyince bu o zamanın kadısı müftüsü diyor ki sen git diller bu adamı bir izle.
Evet.
Bu adam kimmiş, neciymiş ki senin bu kadar memnunsun. Bu gidir gizlenir, bu adam bakır ki geldi malı gördü yastıda affedersin altının elini süpürü çıktı gidiyor.
Evet.
Çıkarken diyor ki ya hayvanlar diyor. Siz benden diyor rıza mısınız diyor. Ben sizin yüzünüz gözünüz hürmetine diyor bu ekmeği yerim ben gideceğim yarın sabah açık gelmeyeceğim.
Evet.
O zaman bak ki hayvanlar dile geldi. Ya İbrahim deyirler biz Allah senden rıza olsun biz senden rızayıq.
Evet.
Deyəncə bu İbrahim çıxır evine gidir, gelir sabahdan bu tekrar yine müftünün yanına gidir.
Hmm.
Bu adam ben kökünden sen müftünün yanında müftüm deyir, belə belə deyir, ben deyir adam mı deyir, izledim bu deyir hayvanlarla konuşur deyir.
Evet. He.
Bunlar deyir ki o zaman müftü kadı deyir ki burada deyirler biz bir adama xəstə deyək deyirler. Bu adamı getirək namaz kıldırak.
He.
Bak ki namazını kılayım, hakkın yolunu bileyim. Bunlar gelirler, cenazeyi atirler. Kapıdan gir, ağa diyor ki gidecek cenaze var, namaz gelir içeri. Buna ayan oluyor. Bakır ki bu cenaze değil, bu diri yatırmışlar.
Evet.
Ya ağa deyir, müftüm, hakimim deyir. Ölü namazımı kılayım, diri namazımı kılayım deyir.
Evet.
Bu zaman buna kadın müftü kızıyla deyirler ki ölüye ölü namazı kılınır.
Evet.
Deyir, sen nasıl bize dirimize ölü, ölümüze diri namaz?
Evet.
E siz bilirsiniz, deyir, siz elə istəyirseniz boynum eğri. Bu namaz kılır ki, deyir, bir bakırlar ki adam ölmüş.
Ha.
Bunlar ölü, diri ölü gösterirler.
Evet.
Bunlar Allah'ım biz hata ettik diyorlar.
O.
Bu adamı bir daha getirek. Gidirler tekrar bu adamı bir daha getirirler. Gelir bakır deyir ki yine deyir. Ya deyir kadın müftüm deyir. Ben bunu öyle. Deyirler ki biz deyirler diriye diri namaz kılırıq. Sen adamımızı mı öldüreceksin? Ne ölü namazı kılma?
Evet.
Bu Allah'a yalvarır, dua edir. Bakırlar ki selavatını verip namazını bitirdim. Adam esseden la ilahe illallah deyir. Adam doğruluyor.
Doğru.
Ve Allah'ım deyirler bu hakkın ne kadar bir dolu insanıymış ki. Bu adamı biz çağırırız, hizmet yaptırırız. Biz buna hizmet etmeliyiz.
Evet.
Biz bunun ecdadını sormalıyız. Burada ona buna bir şey, onur bölgesi verirler.
Hmm.
Oranın o dalva, Davul Alan köyünde.
O davul alanda. Bak. Evet.
Oranın eskiden de kadısı müftüsü.
Evet.
Buna bir onur bölgesi verirler ki bunun adı diller İbrahim değil, Sık İbrahim. Bunun ocağının adı Sık İbrahim Ocağı olacak.
Sıkı. He.
Bu oradan o şeyini alır. Gel onur bölgesini alır.
Mazbatasını alıyor.
Ondan sonra bunlar bakırlar bu Atatürk'ü çıkır doğuya ki gelir, Türkiye'ye ki gelir.
Geliyor. Evet.
Bu zaman atla Davul Alan köyünden üç aya talip görmeye Ardahan'a gelirler.
Hmm.
Ardahan işte sen demin dedin ki o köye kadar gelirler.
Evet. Seyit verin.
Heseyit alana kadar gelirler. Burada talıplarını görürler, gidirler. Babayla oğul gelir.
Evet. Hmm.
Ali ile dedesinin adı.
O sizin sülale. Siz, sizin sülale.
Evet.
He, o İbrahim'in oğluyla Ali'nin adı Bozo.
İbrahim. Hmm.
Bozu.
Ali ile Bozo gelirler.
Bozo.
Üç aya, üç aya Davul Alan köyünden Ardahan'a gelirler. Ardahan'da gelirler, talıplarını görürler.
Talip görmeye.
Evet.
Buradan deyirler ki Allah'a ısmarladık. Biz orada deyirler ki ya şey, ağa deyirler, ya bir çobanı şey, sürüyü deyirler, çobansız koysan çoban ne olur deyirler.
Evet.
Kurt yer sen deyirler burada bizi nasıl koy? O zaman deyir ki Bozo deyir ki benim ailem var.
Evet.
Benim ailem var, ben gide duramam burada, Ali'yi burada buxardacağım deyir.
Hmm.
Ali burada Ardahan'da buxar deyir, Ardahan'da gelir Hacı Halil köyünden yer alır, buna yer verirler, yerleştirirler. Nasıl yerleşti kalır. Burada gelir bunun dört tane, beş tane oğlu olur.
Hı.
Oğlu oluyor, bir gün eskiden bir şeyler gidirmiş, kırklar gidirmiş, erenler varmış.
Evet.
Onları biz görmedik.
Evet.
Onlara kurban olayım.
Ya evet.
Erenler gidir, bunun iki oğlu varmış Ali'nin.
Ali'nin.
Birisi çok namaz kılırmış, tuturmuş, kılırmış. Birisi de böyle Allah'a mağdur saf kılıymış.
Evet. Evet.
He, bu tutup kılan oğlan diyor ki baba diyor, bugün kırklar gidecek, ben kırklara karışacağım, beni azat edin.
Hı. Hı.
Deyince o küçük o şey yapan da ağlıyor.
Evet.
Ona da deli kumru deyirlərmiş. Deli kumru deyir ki baba ben de geleceğim.
Hı.
Abisi deyir ki o sen ne, ne işin var yok babası deyir çocuğuma tokanmayın. İstirse bu da bunlar çıxırlar, kırklar gelir. Kırklar gelince o büyük o kılıp tutan yekisir kalkamış.
Evet.
Kalkamayınca o deli kumru deyir ki baba hümmet et deyir. Elə bir güverçin olur, güverçinlere karışır.
Evet.
Azat edir, çıxır, gəlirlər. Oradan gəlirlər de bizim köyde, bizim köyde de benim evlenmemde altı yaşındaydım.
He.
Şimdi oraya da gelim onda altı yaşındaydım. Böyle bir halı uzattık.
Evet.
Bu halı toxuruq, ablam büyük, ben küçüğüm dediler ki beş altı yaşına girdim.
Evet.
Aklıma git gel. Okudum halı tokuyacağım dedim.
He.
O şeydim yok. Sen bilmezsin dediler, yok ben tokuyacağım dedim. Halıyı altı yaşındayım.
Altı yaşında.
Halıyı tokudum. Böyle halıyı şey yaptılar, sardılar bir tarafı biraz gevsemiş.
Hı.
Hele senden ana. Gevseyince böyle dedim ki yenge sardılar, o halı gev. Ben o tarafa eve oturttular. Dedim ki yenge beni kücümün üstüne çıkart.
Evet.
Ben bu halın dedim bu basına bile bir ağaç koyayım. Burası dedim şey yapsın, sertlensin. Benim önüm çok dedim gevşek gevşek.
Evet.
O zaman yenge dedi ki ben dedim çıkarım sen çoksan. O zaman seni veren Allah'a kurban dedi. Sen dedi büyümüş de küçülmüşsün dedi.
Hı.
Benim kafam sen o zaman öyle deyince annem dedi, annem dedi ki ölürse dedi hanım dedi yerin payı, kalırsa Mustafa'nın payı dedi.
Evet. T.
Mustafa'nın dedi yarın dedi karşısında dedi bir dedi şey yaparsa dedi yol düşkünü çıkarsa dedi benim kardeşim o ocağı bu yol düşkünü nasıl alacak dedi.
Evet.
Ben dedi bu dedi bu kızımı Mustafa'ya vereceğim dedi.
Mustafa amca, evet.
He deyince ben ağladım çocuk altı yaşında ağladım kendimi yere attım mı bu ne konuşur ne dedi.
Hı. Evet. Evet.
Ne babam dedi vermiyorum ne abim dedi ne babaannem hiçbirisi seslenip itiraz etmediler.
Evet.
Anneme demediler ki sen bu ya altı yaşındaki kızın kaderini niye çiziyorsun?
Evet.
Hiç kimse demedi. Öylece kaldı aradan birkaç gün geçti. Bir baktım rahmetli kaynanam ben zannediyorum bir şaka yapıyorlar.
Evet. Hı. Evet.
Bir baktım kaynanam bir tepsi hazırlamış. Halam, yenge gelini.
Evet.
Elə bir tepsi hazırlamış ki başörtü koymuş, kına koymuş, çerez koymuş, ketat koymuş.
Evet.
Uy dedi, veren Allah'a kurban olayım dedi. Gelinimin dedi şeyini getirdim dedi. Halı toxur dedi, elleri incelmesin. Başörtü getirdim, başına bağlasın. Kına getirdim eline dedi.
Evet.
Şey yapsın dedi, eline vursun dedi.
Evet. Hmm.
Çerez yesin, zayıflamasın. Yine ağladım, ben yemiyorum dedim.
Evet.
Ben o dedim, balaz alayım, ne doğdun çerezinizi yiyeyim. Yine huylandım, ağladım, bağırdım, çağırdım.
Öyle var.
Üstüne yengem aldı o benim tepsimi.
Hmm. Evet.
Nişanlılı gelin var, gelinine götürdü. Uy dedi, e, bir yol istinaf edersin, boğulursan o zaman bir tepsi.
Hmm.
Yolcunun icazı ben de dedi geline şey hazırlayacaktım tepsi.
Şey. Tepsi.
Bu tepsiyi, o tepsiyi ben almadım. Ne çerezini yedim, ne de şeyini aldım.
Evet. Siz kaç kardeşsiniz hala?
Buyur.
Siz, siz kaç kardeşsiniz? Kaç kardeş siz?
Biz o kardeşi sorarsan babam iki evlenmiş, yirmi bir kardeşlik.
Maşallah.
Annesi öldükten sonra tabii evlenmiş.
Annem öldükten sonra evlenmiş, sekiz tane analığından olmuş, on iki de on iki tane de annemden.
Ha, güzel. yirmi bir kardeşsiniz.
He.
Hı. He.
Elece de unut.
Kaç doğumluydun?
Ben doğumda esas otuz yedi doğumluyum.
Evet. bin dokuz yüz otuz. Tamam.
Ama nüfusta
Şimdi kalanı ben tamamlıyorum.
Tekrar keseceğiz.
nüfusta nüfusta yirmi sekiz doğumluyum.
He.
Ama esas nüfusum otuz yedi doğumluyum.
Evet.
Atatürk'ünden bir sene önce şey,
Aynen. Atatürk ölürken bir yaşındaymış.
bir yaşındaymış.
Tamam.